Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Demios. Bugün sizlerle farklı bir oyuna beraberiz. Hatırlarsanız e, bundan bir önceki videomda e, Assassin's Creed Mirage videosu çekiyordum ki devam gelecek. E, biraz sessiz konuşuyorum çünkü şu an gecenin saat ikisi. E, hatta şöyle de göstereyim. Aşağıdan iki on bire geçiyor. E, şu an gördüğünüz bu destede Undead adında verdiğim bir deste. Ee, güzel bir deste ve e, neden Undead olduğunu söyleyeyim size. Ve arkadaşlar hani ölüp dirilen karakter oluyor ve öldükten sonra dirildikten sonra e, ölüp dirildikten sonra hem güçlü oluyorlar ve e, daha rahat oluyorlar. Nasıl desem, birazdan yani göreceksiniz. E, umarım izlerken keyif alırsınız. E, videoya fokuslanmadan önce bir like, bir yorum ve bir subscribe olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden e, yavaştan oyunumuza fokuslanalım. Şu an bizimkileri buffladım ben mesela. Artı bir verdi. Nice. Şimdi Undead dememin sebeplerinden biri şu. Bunu buraya atayım ben. Buraya atayım. Şöyle ki e, güçlenecek bir sürü karakterim var ve zaten bunların hepsini siz göreceksiniz. Ha, bu kötü oldu. Mesela adamın oraya Sunspot atması beni paramparça edecek. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bu arada bilerekten altına hepsini harcamıyorum. Destek gelmedi bu arada. Öyle bir sıkıntı da oluyor bazen. Şimdi mesela Undead ölen karakter bunlar. Bakın şimdi. Bu şekilde e, umarım hani oyun sonu gelir. Kartlarımı yok eden deste. Bucky biliyorsunuz hani öldükten sonra Winter Soldier oluyor. Vay Doombot. Carnage ya da Venom gelirse çok güçlü olacağım. Hmm, bunların hiçbiri gelmedi. Bu kötü oldu. Emma Frost mu kullansam acaba? Evet, Emma Frost daha mantıklı gibi. Tur kaybedeceğiz zaten. E, bu arada ara ara e, Marvel Snap videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada hani bilgisayarınız varsa Steam'den bunu ücretsiz indirebilirsiniz. Kesinlikle ücretsiz bir oyun. E, Android'lerde de var. Aklınızda bulunsun. İhtimal maçı kaybettim ben. Kaybettik. İşte böyle bir dezavantajı var. Denk gelmedi. Bakın şu dallamanın gelmesini bekledim. Gelmedi. Carnage Venom geldi mi öldürdükle hem öldürüyor takım arkadaşlarını hem diriliyor karakter, dirilen karakterler için. Hem bufflanıyor yani. Zaten hani denk gelirse size göstereceğim bunu. Bakın Carnage geldi. Tamam, ben şimdi o cepte. Aynı yer geldi yine farkın, farkındaysanız. <clears throat> Real effect happens twice at. Oo, double oluyormuş efektler. Özellik var mı bilmiyorum da kartlar için umarım geçerlidir bu özellik. Hmm. To replay card here, transform it, transform it into another card of. Hmm. Güzel bir şey ama ben bunu değiştirmek zorundayım. Daha güzel gelebileceğini düşünüyorum. Sunspot. O şimdi ikiye katlanacak Sunspot'un hasarı. Ah, ben kaybettim bu arada arkadaşlar. Çok kötü oldu. Kaybettik bu arada, onun garantisini vereyim ben gençler. Gerçekten Venom'a Carnage'i saklıyorum. Ya dediğim gibi kazanma kaybetmek çok da önemli değil. Aa, kötü oldu.
Are ye worthy?
Biz her türlü kazandık. Ölmezse. Şimdi hmm. İstediğim gibi olmuyor ve bu beni rahatsız ediyor. Şöyle önce Venom kullanayım. Bakın şimdi. Venom ve Carnage e, makarna gibi çıktı ağzımdan. Venom ve Carnage e, ikisi de takımını yiyen ve bufflanan tiplerden. İkisini zaten şimdi bakın. Boom. E, evet, antik deme sebebi o. E, ölüp dirilen kartlar oluyor ve hep ölüp dirildiklerinde daha buff'lı oluyorlar. E, şimdi bakın bu geldi buraya ama ben bunu buraya kullanmayacağım. Neden kullanmayacağım? Çünkü e, böyle bir şey yapmak istiyorum ben. Burayı kullanayım. Ya katlanacak bunların hasarı. Bura sekiz ise yirmiye yakın bir e, puan alacağız. Tahminim bu yönde.
Oh, snap!
Bakalım ne olacak. Yani zaten her türlü biz kazandık da. Çünkü adam yüz yirmi bir puanı var bu. İkisi oluyor genelde. Bakın şimdi ve Wolverine'e koydum.
Enough said, bub.
İşte bahsettiğim olay bu. Bakacağız. Herhalde aldım. Ben aldım düşünüyorum yani.
Victory!
E, almamın sebeplerinden biri şu. Şu gördüğünüz e, yüz yirmi üç puanlık yer. E, has more cards here gets e, plus one hundred her neyse. E, bu kötü bir şey yani. Ben de başlar diye sanıyordum. Kötü bir şey. Kapımız geldi. Parlak logo. Shiny logo. Bu arada benim e, birden fazla destem var. Genelde ben bunu kullanıyorum. Rahat oluyor, konforlu oluyor ve hani eğlenceli geliyor bana, bilmiyorum. Thanks yapalım. Cancel. Next. Bu arada arkadaşlar sesim e, kısık geliyorsa dediğim gibi hani gecenin saat ikisi. Hani ondan ötürü kusura bakmayın. Bakalım.
Hmm. Arkadaş bunu kaç turda hep buff geliyor. Bakalım. Geri buffladık. <clears throat> Ortaya kullanmayacağım. Hmm. Buraya kullanacağım. Daha güçlü olacak çünkü. <clears throat> Al işte. Yani hiç yok, yanlış kullandı. Oo, halka dönüştürmüş. Bak bu iyi. Çok iyi işaret. Şöyle yapalım. Şöyle buraya atalım. Abi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Normalde eski videolarımda küçük ekranda oynuyorduk. Şu an gördüğünüz versiyonlar bilgisayara özel grafikli hali. Haberiniz olsun. Bir ekran yani. Genelde hemen hemen böyle de biraz daha farklı. Hmm. Carnage mi? Venom. Carnage mi Venom mu? Çok az kaldım. Carnage kullanacağım çünkü puan daha düşük. Bana bir tane kalsın. Bir tane. Tamamdır. Harika. Bu adam da benim yaptığım komboya yakın bir şey yapmaya çalışmış ki yapamamış. Geri zekalı. Kolu boşta bırakıyorum bilerekten. Venom'u da hala kullanmıyorum. O Dracula. Öldükçe güçleniyormuş galiba bu da. Elinden çıkartınca. Ee, hmm. Riske girip bunu kullanacağım. Çok kötü oldu bu arkadaşlar ya şimdi. Gerçekleştirip bunu koyup buradan puan almaya çalışacağım. Gerçekleşecek ondan sonra hani güzel bir buff gelir diye. Büyük ihtimalle bunu kaybedeceğim ama e, ben öğrenmek istemiyorum.
Minions to me.
Sanırım kaybettim. beş puan. Güzel, güzel sapladı. Aldım.
Victory!
Bast. Bu arada o Bast hani o kadar buff'lı güzel bir karakter değil. Hani tavsiye etmem.
Tamam. Bakalım şimdi iki turdur gayet iyi gidiyoruz. Birazcık daha devam edersem ya tam komboyu göstermek istiyorum. Wolverine'li, e, Bucky'yle çok güçlü oluyor. Hani izleyen, gören arkadaşlarım siz de e, bu kartınız varsa ki zaten bu kartlar ücretsiz oluyor. E, level atladıkça kademe kademe bunlar size gelecektir. Atacağım. You play a card, you swap it to cards in your... Aa, yok ben your bottom deck. Ya bu e, gireceğim ben ya. Tam sorun olmaz inşallah. Oo. Parçaladı. Kim atacak? Bir tane buff kaybettik. Bunu kullanacağım. Önce buff atacağım. Bakın şimdi. Çok güzel olacak buranın kombosu. Wolverine buraya kayacak. Bunların ikisi gelecek. Tekrar doğacak. Ona yakın bir e, skor alacağız gene oradan. Puan diyelim. Skor pek mantıklı değil. Bastı attım çünkü buff atacak buna. Hani e, hasarı ikiye katlayacak. Umarım sorun olmaz. Gerçekleri değiştirmek istiyorum ben. Bakalım planlarım doğru çıkarsa e, mutlu olacaktır. Bakın şimdi şu ikisine.
Enough said, bub.
Bu arada on on beş defa öldürürüm bu. Allah'ım hiç değişmiyor Wolverine. Güzel tur. Tamamdır. Böyle bir şey yapacağım. Bu da buraya kayacak. Wolverine buraya kayacak ama hasarı katlayacak. Evet basalım. Kaybı ihtimalimiz yüksek. Onu da söyleyeyim. Mesela Wolverine tekrar doğacak.
Enough said, bub.
<laughs> Undead sevmemin sebebi bu arkadaşlar. Kart yok. O yüzden ha, onun yerine başka kart seçti. Magneto. Jubilee. Jubilee. Alma ihtimalimiz yüksek. Peki. yirmi geçer herhalde ya.
Victory!
Tamamdır. İşte gerçekten çok kullanışlı. Hani güzel bir şekilde kullanırsanız çok daha iyi olur.
Bakın ama level atladıkça buradan ödüller geliyor. Genelde şunlardan karakter çıkıyor. Bir de bunların alt düzeyleri var. Sınırsız bir de beyler. Beyler bayanlar. Onu da söyleyeyim. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. on iki dakika. Tamam, bir, bir sur daha atalım. E ben zaten istediğimi gösterdim. Beğendiğinizi düşünüyorum çünkü aşırı O P bir deste açıkçası ve çok da zevkli bence. Tavsiye ederim. Deadpool'da da aynı bu arada. Deadpool sürekli öldürürseniz kendi kartlarınızda katlanıyor. Mesela bir, bir ile başlıyor. bir bir onun gücü. Efendim nerede? Niye öyle? Hmm. İşime yarar aslında. Her neyse. Mesela gençler, Deadpool'da ölümsüz bir karakter. E, bilenler var, bilmeyenler vardır diye düşünüyorum. Mesela Deadpool öldürdünüz, kart buraya geçiyor. birden iki, ikiden üç, üçten dört. Her sene öldürdüğünüzde burada burada güçleniyor, güçleniyor ve hani bufflıyor karakteri. O şekilde işte ne kadar öldürseniz o kadar güçleniyor karakterin. Şu saldırı gücü artıyor şu gördüğünüz üzere. Hmm. Güzel oldu. Evet, buradan bufflanıyor. Şimdi oh, hmm. Tamam. Hmm, bufflayacak. Bakalım arkadaşlar, şu an buffladı bu. Kötü oldu. Bir de koyalım.
Opponent snapped. Snap.
Ben birisi geleceğim, step basacağım. Hmm. Hayır, değişmesin, değişmesin. Kart çekiyordu bu, ben yanlış hatırlamışım. Aa, bayağı bufflı oldu bu arada. Gayet iyi. Oo. Yiyormuş. Skorları. Gayet iyi bence. Şimdi büyük ihtimal kaybettik ama ben yine de bir şanslı bir atış yapmak istiyorum.
I see the way.
Direkten şeyi kullanmadım. Heimdall'ı kullanmadım. Bufflı bir şey bu da ya. Bu ne oğlum? Kaybettik orada, her türlü onu söyleyeyim. Adamların desteği çok O P. Aa, Venom doluyordu. Keşke onları öldürmeseydim. Kaybettik.
Sağlık olsun. Çünkü Venom hepsinin hasarının bilmem kaç katı şey yapıyor. Buff alıyor. Sağlık olsun ya, sıkıntı yok. Şimdi bir de koleksiyonumu göstereyim size arkadaşlar. Bakın Deadpool. İşte bahsettiğim olay. Her yok edişinizde güçleniyor. Pek anlamış değilim bu arada. Hmm. Bu arada bunu hiç kullanmadım sanırım. Bu da diriliyormuş. Tam detaylı bir şekilde okumadım. Şöyle size destemi göstermek istiyorum. Bu da çok güçlüdür bu arada. Tavsiye ederim. En O P kartlardan biri. Bu da çok iyi. Bu tarz karakterler mesela <clears throat> Rising Koyzar'ın, Rocket Raccoon, Groot, Star-Lord, e, tahmine dayalı desteler mesela ortaya attığınız kartı, tamam mı? Tahmin ediyorsun. Ha, bu adam nereye atacak diye oraya atarsa ve attıktan sonra atarsanız e, bunların bufflanıyor karakterlerin şeyi tahmin, doğru tahmin yapıyorsanız yaparsanız aklınızda olsun. Mesela bunda da aynı özellik. E, Rocket Raccoon'daki olan Groot'ta da aynı. Aklınızda bulunsun yani. Zaten onu da gösteririm birazdan. Desteleri şöyle göstereyim size. Pekala. Main'e bakalım. Shop. Bakalım shop'umuzda ne var? kırk beş dolar, elli dolar. Ya güzel kart ama değmez bence. Hmm. Ha, bu arada buradan puanlarla karakterinizi bufflandırabiliyorsunuz. Ben shop'tan kullanıyorum. Parlak bir logoyu açalım ya. Ben severim. Hmm. Red Skull. You have two power. Hmm. Bu kart yeni çıktı şu an gördüğünüz üzere. Bir daha bakmak istiyorum. Collection. Rocket Raccoon. Her neyse. E, bundan sonra size bir de bir tane daha deste göstereceğim. Böyle daha hoş, daha cazip bir deste. Mesela bahsettiğim şu bufflama olayı vardı. Bundan sonra onu göstereceğim. Hangisi daha iyi? E, karar sizin olsun arkadaşlar. Benim favorim kesinlikle Undead. First card. Hmm. Bak bu iyi olacak. Burada Sunspot'un şöyle bir özelliği var. Her tur e, artı bir puan kazanıyor. Yani mesela altı tur var ya, altı turda bir bir artıyor puanı. Toplamda altı güç ediyor. Aunt May's. Aa şey. Across Spider-Verse şey Into the Spider-Verse'den bilen biliyordur. Şimdi hmm, ne yapacağım? Dagger.
Hı. Tamam, şu an deste tıkırında gidiyor gençler. Çok güzel bir kazanç sağlayabiliriz bu maçtan. Ümidim yüksek ki alacağımızı yüzde bin iki yüz eminim. Update'imiz bitmiş.
Opponent snapped. Oh, snap.
Kesinlikle snap bak şimdi bak bak. O snap yaptı, ben de yapacağım. Anasını altacağım buranın. En az on sekiz falan skor alırım ben buradan. White Hot Room. Beyaz sıcak oda.
Enough said, bub.
Arkanın dediğim gibi. Hayır arkadaşlar, Wolverine'i bu tarafta kullanırsanız kaymıyor. Sağa doğru kayıyor bu Wolverine. Aklınızda bulunsun. Şimdi aklıma geldi. Böyle bir şey yapacağım. Aklınızda bulunsun yani. Buradan, buradan öldürüyorsanız Wolverine'i buraya geçiyor. Burada öldürüyorsanız Wolverine buraya geçiyor. Ama bu sağ taraftayken öldürürseniz buradan bir yere gitmiyor. Bu büyük bir avantaj. Aklınızda bulunsun. Wolverine genelde burada harcanıyor o yüzden. Sola kayıyor mu onu bilmiyorum açıkçası. Hmm. Bufflamak istiyorum kartı. Güçlü olduğunu düşünüyorum destemin. Buradan puan kaybedeceğiz gibi görünüyor ama bufflanacağımızı düşünüyorum. Kim? Multiple Man. Ha, çoklu adam. Biliyorum o. Bayağı güçlü Marvel karakteri. Aldık herhalde, evet. Aldık.
Victory.
Çok kolaydı abi. Hiç zevk almıyorum şu an var ya. Hiç zevk almıyorum. Her neyse, şaka maka bir yana gerçekten çok zevk alıyorum ve güzel bir oyun yani, haberiniz olsun. Collection'a bakalım. Neyimiz bufflanmak istiyor. Ha, bu arada istediğiniz şekilde kartınızın arka yüzünü ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kartı arka yüzü. Deste bir isim değiştirebiliyorsunuz buradan, onu da söyleyeyim. Conquest. Buna girmeyeceğim. Bunda adamı güzel düdüklüyorlar. Oo. Hasar veriyormuş ama. Challenge tarzında. Girmeyeceğim. Açıkçası. Neyim bakalım, haberlere bakalım. Spotlight bunlar. Peki arkadaşlar. Şimdi size bahsettiğim bu upgrade olayını göstereyim. Full bufflama üzerine. Bunu da göstereceğim ve videomuz yavaştan bitecek. Ee, birkaç gün sonra da e, Assassin's Creed Mirage videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Hani bunu ara video olarak attım açıkçası. Seri zaten devam edecek. Biraz yavaş ilerliyor seri biliyorum ama elimden geldiğince daha da hızlandırmaya çalışıyorum.
Yine mix. Aç bakalım. Bu yeni geldi burada. Eskiden böyle bir şey yoktu. İlk defa görüyorum bunu. Yani e, bu yamada görüyorum. Önceki yamalarda yoktu. Sanırım yeni gelmiş. Bakın dostlar. Şimdi Groot bahsettiğim bu can çalmalı. Bu da e, Iron Man özel şöyle. Mesela buraya kart koydunuz, tamam mı? Destleri üç dizdiniz ya da dört dört nereye dizerseniz sürekli ve sürekli hani buff atıyor. Onu da söyleyeyim size. Tahmin ediyorum. Şimdi bakın, tahmine dayalı olduğum olay. Burayı tahmin ediyorum. Attım. Adam buraya kart atarsa Groot'un saldırı gücü artacak. Bakalım. Olmadı. Saldırı gücümüz artmadı maalesef. Yanlış tahmin etmişim. Hmm. Kopyaladık. Bakalım, güzel bir kart ver bana. Dracula. Bunu zaten kullanamayacağım. Şu an Beast'i bufflayayım ben arkadaşlar. Adam şuraya oynatmaya, şey buraya atmaya çalıştıracağım. Bak diyecektim ki attı. E, upgrade dememin sebebi de bu. E, sürekli buff atan karakter var. Bu bufflıyor. Bu bufflıyor. Bu bufflıyor takımı vesaire vesaire. Hmm. Bu adam yüksek ihtimal buraya oynayacak. O yüzden ben buraya tahmin ederek atıyorum. Bakın dediğim gibi oldu. Bakın şimdi tahmin ederek attığım için bahsettiğim bu olayı e, emcikliyor adamlarımız. Şimdi e, şunu koyalım. E, bu da Ironheart'e e, tüm sıradaki bir, iki, üç, üç sıradaki e, takımları destekliyor yani. Bufflıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Attım buraya, bakın şimdi. Bu sadece mesela bunu Iron Man'i buraya attınız. Buradakileri bufflıyor. Ve işte altı, yedi, sekiz puan bir şey ekliyor işte. Tam puan olayı. Hmm. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere. Evet, Kaptan Amerika'ya atarsam buraya bufflanacak. Takım bufflıyor. Ben daha çok toplam hasar kullanacağım. Kullansaydım hani gene iyi artı bir puan veriyor ama yeterli olmayacaktı. Bu biraz daha toplam hasar atıyor. Bakın şimdi.
I am Iron Man.
Ne kadar katladı hasarımızı? yirmi. Çok temiz. Zaten Angel'ın da olayı bu.
I am reborn.
Aldı sanırım. Sağlık olsun. Bir tur daha atalım. Daha iyi anlayın diye. İstediğiniz desteği yapabilirsiniz sonra ki bu da öyledir bu arada. Kap şey, e, Black Panther de çok bufflıyor yani. Takım baya baya güçlendiriyor hatta. Upgrade'in olayı bu yani. Şimdi daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Bir konuşamadım akşam akşam anasını avradı. Kusura bakmayın gençler tekrardan. Aa, bakalım.
Bufflama gelmiş. Neyi bufflasam? Kingpin gelmiş. Eksi iki veriyormuş. Hop, ben bunu desteklemeyecektim. Çıkar. Deste daha oluşturmadım bile. Ben kırmızı. Atlamasaydı çatlak ekran. Çevirirseniz. <laughs> Pekala. Şimdi Şimdi İneyim aşağı. İn, in, in. Başka bufflanması gereken bir kart var mı ya da değişmesi gereken? Bakalım hemen. Her neyse. Ee, bu son kapışmamız olacak arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim. yirmi beş dakika olmuş. İlginç. Ve birlik kart ekliyormuş. Desteğe atalım bakalım, belki güzel bir şeydir. Hmm, Angel. Hmm. Buraya. Daha iyi olacaktır ya. Bu da e, şey gibi, Sunspot gibi. E, her tur bufflanıyor. Tamam, buraya yüksek ihtimalle oynayan olmayacaktır. Nereye oynayacaklardır? Buraya oynayacaklarını düşünüyorum. O yüzden tahminim buraya olacak. Hmm, buraya bir tane hasar vermek yerine buraya katlarsam daha iyi olacaktır. Dediğim gibi tahmin iyidir bu konularda. Bakın şimdi bu daldan buraya attı. Tahmin ettim. Groot'ta ve Rocket Raccoon'da da hepsinde aynı. Galaxy'nin kocalarında neredeyse. Bakın şimdi bu adam nereye oynayacak? Buraya oynayacak yüksek ihtimalle. Buraya atıyorum. Tahminim bu yönde. Yok aslında buraya da oynayabilir ya. Burada daha buff'lı. İlk sen buraya atacak. Hayret. Mesela bilemedim. Ne oldu? Kart çöpe gitti. O kadar snapleme kanka, ayıp olmasın. Bakın şimdi. Hasarını çift edecek. Double'layacak yani. Bakın şimdi. Location full.
Wakanda forever!
Nice. Hmm. Wolfsbane'i kullanacağım. Bir de bunu kullanacağım. Bunu kullandım aslında, gördünüz. Bu sefer bunu basacağım. Değişik olsun diye. Umarım kaybetmem. Yüksek ihtimalle aldım bu adamı zaten. Kadın kimse. Adam genelde yani bu tarz durumlarda genelde retreat atıyorlar. Bakalım.
Hiç.
There's no strings on me.
Oo. İyiymiş aslında ya bu da. Bakın. Buffladım. Bu da bufflayacak üstüne. <laughs> Aşırı güçlü çare ya açıkçası. Yani gençler, bu desteğe bakın.
Victory!
Elinize geçtikçe bu desteği kullanın. Aşırı aşırı güçlü çarlar bunlar. Ee, çok O P'ler. Dediğim gibi benim favorim <clears throat> Undead diye oluşturduğum destem. İkinci de bunu kullanıyorum genelde. Öyle işte. Ee, bakın burada anti. Son olarak da şu anti team'i göstereyim. Anti team olayı işte öyle kötü karakter koydum. Anti karakter koydum. Ee, bir deste. Hem iyi hem kötü yani. Ee, her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Umarım destelerimi beğenmişsinizdir. Ee, size verdiğim taktikler işinize yarar. Umarım oyun oynarsınız. Ee, dediğim gibi zaten Steam'de e, ücretsiz bilgisayar kullanıcıları arkadaşlarım için. E, telefonlarınızda da oynayabilirsiniz. Telefondaki bilgisayar hesabı bağlı mesela şu an bu gördüğünüz hesap benim e, telefonumun hesabı hani. Ama bu bilgisayarda oynuyorum ben. Her neyse e, bir dahaki sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Demios. Adios. Adios. Demios. Like atın, yorum yazın ve subscribe olun. Görüşürüz. Vay anam babam be. otuz dakika olmuş be.